Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni işbirliği ve onunla gelecek muhteşem eşyalar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Kuzey Işığı etkinliğimiz var. Şu anda görüyorsunuz burada da 8 gün yine etkinlik takvimi var. Yine burada arkadaşlar bu etkinliğimiz devam ediyor halen daha. Şimdi arkadaşlar bu etkinliğin 8 gün var gitmesine ve arkadaşlar yani efsane bir kostüm de geldi. Bunlar yaklaşık bir 10 gün sonra falan tamamen geçecek ve gidecek. Ondan sonra arkadaşlar ne gelecek? Free Fire X Naruto işbirliği ve eşyaları gelecek. Ben de arkadaşlar bu videoda gelecek muhteşem silah desenleri, geliş animasyonu, ifadeler, kostümler, katanalar, bunları sizlerle beraber inceleyeceğim. Şimdi arkadaşlar hiç fazla lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle ilk başta bitirme vuruşu arkadaşlar. Yani son vuruş arkadaşlar. Şöyle dev bir kaplumbağa çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? Şöyle bakarsak arkadaşlar son vuruş için çok güzel bir animasyon olmuş diyebilirim. Evet, onun dışında arkadaşlar katanalarımız var. İki tane. Bunlar arkadaşlar Evo Katana gibi geçiyor. Bunlar böyle etkileyici özellikleri var arkadaşlar. İkisinin de ayrı ayrı gördüğünüz gibi işte öldürme anonsu vesaire var arkadaşlar. Yani çok güzel katanalar arkadaşlar. Bunların şimdi biraz özelliklerinden sizlere bahsedeyim. Evet arkadaşlar, sol tarafta yeteneklerini, özelliklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vuruş efekti var, bitirme efekti. Onun dışında arkadaşlar ifadeleri vesaire var. İşte zaten hepsi ölüm anonslu arkadaşlar. Yani özetçe arkadaşlar bol özellikli, yetenekli katanalar geliyor arkadaşlar. İki tane görünümü var. İkisinin de ayrı ayrı meziyetleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birincisi bu şekilde şöyle zaten vücuda darbede de arkadaşlar şöyle animasyonları var. İşte ölüm anonsu var. Yani Evo silahından farksız Evo Katana diyebiliriz arkadaşlar. Açıkçası ben bunu Evo olarak sınıflandırıyorum. Evet, iki tane dedik arkadaşlar. Şimdi geçelim bir diğer eşyamıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir uçan motorumuz var. Uçan motor şu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle büyük, gösterişli, sarı bir arkadaşlar uçan motorumuz var. Evet arkadaşlar, gel gelelim biraz da kıyafetlerden bahsedelim. Şimdi bir tane böyle bir kostümümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle değişik, gri, güzel bir kostüm arkadaşlar. Görüyorsunuz üstü, altı hepsi bu şekilde arkadaşlar. Yani altı çok da iyi değilmiş ama kıyafete bir bütün olarak baktığımızda hiç de fena değil. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir diğer kostümümüz ise bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kostümümüz iki tane görünümü var. Hatta 3 tane görünümü var arkadaşlar. Şöyle değişik gördüğünüz gibi bir tanesi sarılı, bir tane böyle hafif kırmızılı vesaire. Tam 3 tane görünümü var arkadaşlar. Böyle bir tane kostümümüz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar görünümleri de yine bu şekilde. Evet, kostümümüz de arkadaşlar bu da bu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere hesap.com.tr'den bahsedeyim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp GG Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. ID üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz 110 elmastan başlayarak arkadaşlar 210, 341 diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 7194 elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişler de devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki 3 çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi de biraz eşyalardan devam edelim. Şimdi arkadaşlar eşyalara geçtiğimizde şöyle arkadaşlar çok güzel bir tane geliş animasyonumuz var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir uçan motorumuz vardı. Yine arkadaşlar o şekilde bir tane de geliş animasyonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sarılı bir, oldukça ekranı böyle komple kaplayan gayet böyle gösterişli bir geliş animasyonu arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, güzele benziyor ama bilemiyorum. Güzel güzel, fena değil. Evet arkadaşlar. Yine arkadaşlar şöyle ifadelerimiz var arkadaşlar. Onun dışında güzel ifadelerimiz var. Yine bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, gayet güzel, gayet hoş. Yine devam edersek bu şekilde bir tane ifademiz daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde şöyle ellerini ovuşturuyor bir aduket gibi. Şöyle değişik. Evet, değişik. Yine arkadaşlar şöyle bir tane canavar kamyonumuz var ki ne bu canavar kamyon <laughs> gösterişli gerçekten ha. Çok güzel ya. Hoşuma gitti açıkçası. Baksanız arkadaşlar çok hoşuma gitti ya. Canavar kamyon değil de sanki şöyle bir cip gibi duruyor ya.
Evet, böyle bir tane yine araç deseni. Evet, yine arkadaşlar şöyle bir tane duvar desenimiz var. Yine böyle haritada fazla kendini göstermeyen, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sade bir duvar deseni diyebilirim. Evet, bu şekilde bir duvar desenimiz de var. Ve arkadaşlar yine şöyle bir tane arkadaşlar neyimiz var? Gördüğünüz gibi bir tane silah desenimiz var. Evet arkadaşlar, bu M4A1 de yine çok güzel bir desen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle gayet hoş, böyle alevli malevli gösterişi de görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane M4A1 desenimiz var. Yine arkadaşlar sağ alt köşede özellikleri de yazıyor arkadaşlar. Vallahi çok gösterişli ya. Elde falan tutuşu çok iyi olur bunun. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir deseni var. Evet arkadaşlar. Yine şöyle arkadaşlar bir tane loot sandığımız var. Kütük şeklinde. Bildiğin kütük arkadaşlar. Yine arkadaşlar şöyle bir saçımız var. İşte kostümümüz var. Yine böyle. Bu ne ya? Yam yam kostümü gibi. Yam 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 yam. Çok değişik değil mi ya? Evet arkadaşlar, yine bu şekilde kostümcüklerimiz var yine. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, yine bu şekilde bir tane kostümümüz daha var. Gördüğünüz gibi yüzü gözü bu şekilde şöyle değişik arkadaşlar. Nasıl bir kostümmüş bunun sıfatı mıfatı da değişik. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde bir kız kostümümüz daha var. Evet, o da bu şekilde gördüğünüz gibi gayet hoş, gayet güzel. Evet, boydan da bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde de bir tane yine kız kostümümüz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi bu şekilde bir kız kostümümüz var. Saçları vesaire bu şekilde. Yine arkadaşlar biraz aşağı gelirsek işte demin gösterdiğim saçlar arkadaşlar toplamda bu şekilde. Yine şu şekilde ayakkabılarımız var. Yine bu şekilde bir pantolonumuz var. İşte pantolonlarımız da yine bu şekilde. İşte üstleri vesaire de böyle. Yine arkadaşlar şu şekilde bir tane koşu animasyonu var. Yine bu da şu şekilde gayet güzel. Yine şöyle bir tane ifademiz var arkadaşlar. Ve şöyle bir tane Groza desenimiz var ki yine bu Groza deseni çok hoşuma gitti. Evet, elde tutuşu da bu şekilde. Yine M4A1 mi Groza mı desen ikisi de güzel ama M4A1 gösterişli, daha gösterişli. Evet, şöyle yine arkadaşlar gördüğünüz gibi yine loot sandıklarımız var. Şöyle. Evet, bu şekilde loot sandıklarımız var. Evet, devam edelim arkadaşlar ve avatar bayraklar. Yine arkadaşlar şu şekilde avatar ve bayraklarımız var. Bu işbirliğinde gelecek olan avatar bayraklarımız. İşte bu şekilde yine saçlarımız var arkadaşlar. Şapkalarımız var. Yine şöyle bir tane de yine biraz daha aşağı gelirsek yüz maskesi var. O da bu şekilde arkadaşlar. Ve yine şu şekilde bir tane daha ifademiz var.
Evet arkadaşlar, Free Fire X Naruto işbirliğinde gelecek. Son olarak da şöyle bir tane duvar desenimiz var arkadaşlar. Bunların arasında ücretsiz eşyalar da olacaktır eminim arkadaşlar. Eşyalarımızın tamamı bu şekildeydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelecek muhteşem eşyalarımız bu şekildeydi. Peki siz en çok hangisini beğendiniz? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma verdiğiniz destek için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olan olmayan herkese teşekkür ederim. Bazen bir like, bazen bir abonelik, bazen sadece videomuzu sonuna kadar izlemeniz bile bizim için destektir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.